Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, merhaba.
Merhaba Vidi.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Bu hafta çok güzel şeyler yapacağız.
<laughs> Evet, ben sizleri çok özledim.
Ben de çok heyecanlıyım, ya sen?
Ben de çok heyecanlıyım ve çok mutluyum.
Arkadaşlar siz de heyecanlı mısınız?
Evet, evet. Hadi o zaman başlasın.
Evet. Sayıyoruz.
Beş, dört,
Beş, dört, üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Başlıyor. Didi, bilgisayardan kafanı kaldırmalısın. Hazırlanmalıyız. Profesöre gideceğiz.
Ya, tamam bir saniye, çok komik bir kedi videosu izliyorum. Gideriz ya, tamam.
Ama lütfen gitmeliyiz. Profesör bizi bekliyor.
Ha, tamam, geliyorum.
Hadi gidelim.
Ah, her yana ellerim değdi. Güzelce dezenfekte edelim. Oo, ovcala yavrum ovcala. Hmm, bal dök yala. Harika. Şimdi de maskemizi takalım. Sosyal mesafemize bakalım. Eh, bunu da beceremiyorum ya. Şimdi de bunu bir tak. Oh, ana. Aa! Olmuyor. Olmuyor. Beceremiyorum. Çocuklar burada kendilerini güvende hissetmeyecekler. Virüs her yerde olabilir. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Halbuki çocuklara evde deney yapacağımıza söz vermiştim. Bunu çözmem lazım. Aha. Belki de onlara bir video çekip göndermeliyim ha. Böylesi en güvenlisi olur. Böylece evde otururlar ama bilimden de uzak kalmamış olurlar. Deney kitabımdan bir deney seçeyim. Aha. Bunu beğendim. Bunu yapabiliriz. Gerekenler biraz süt, harika. Farklı renklerde gıda boyaları, deterjan, pamuklu çubuk, Ve bir tabak. Harika. Haydi bilim başlasın. Kayda, tamam. Kayıttayız. Çocuklar, sizin için harika bir deney yapacağım. Evden çıkmanızın güvenli olduğunu düşünmediğim için size bu videoyu çekmeyi tasarladım. Deneyimizin adı sütün üstündeki yağ moleküllerinin bağlarının... Bu da çok uzun ya. En iyisi şöyle diyelim. Sütün üstünde dans eden boya damlaları. Hadi. Çok basit birkaç şeyle başlayacağız. Önce bir bardak süt. Bunu tabağımızın içine boşaltıyorum. Hmm. İşte böyle. Üzerine birkaç küçük damla farklı renklerde gıda boyası. Evet. Biraz mavi, biraz da sarı. Aha. Şimdi pamuklu çubuğumu bulaşık deterjanına güzelce buluyorum. Harika. Şimdi bunu dokundurduğumda olacaklara inanamayacaksınız. <laughs> Görüyor musunuz? Dans ediyorlar. Farklı yerlere dokundurursanız farklı şekilde dans ettiklerini göreceksiniz. Peki bu güzel şey nasıl oldu? Çok basit. Basit bilim sayesinde. Çocuklar, sütün içinde yağ vardır. Ve yağ molekülleri birbirine bir çeşit bağla bağlıdırlar. El ele tutuşan yağ molekülleri gibi düşünebilirsiniz. Bildiğiniz gibi bulaşık deterjanı yüzeylerdeki yağ moleküllerini temizlemek için tasarlanmıştır. İçine damlattığımız bulaşık deterjanı da sütün içindeki yağ moleküllerinin parçalarını ayırıverir. Yani yağ molekülleri ayrılınca da her yana dağılıverirler. İçine damlattığımız gıda boyası ile beraber yağ molekülleri sütün her yanına kaçışırlar. Dans ettiklerini gördünüz. İşte bu kadar basit. Çocuklar, sütü dökmeyi unutmayın. İçinde deterjan olduğunu unutmayın. Haftaya görüşene kadar bilimle kalın. <laughs>
Vay canına! Ne kadar güzelmiş. Profesörün bu deneyine bayıldım doğrusu. Gökkuşağı gibi renkler.
Evet. Ayrıca evden çıkmamıza da gerek yok. Her hafta profesör bize gönderecek video. Yaşasın.
<laughs> Bakalım önümüzdeki hafta profesör bize hangi deneyin videosunu yollayacak? Çok merak ediyorum.
Aa, hemen denemeliyiz.
Hemen deneyelim, hemen deneyelim, deneyelim.
Deneyelim, deneyelim, aa, deneyelim. Aa, aa, ama bir dakika.
Ne oldu?
Aa, e, hemen denemeyelim. Çünkü Hayali Özgür abi gelecek.
Hayali Özgür abi gelsin.
Hayali Özgür abi, Hayali Özgür abi.
Woohoo!
Merhaba çocuklar. Sizlere de merhaba arkadaşlar. Bugün Hacivat ve Karagöz'le harika bir oyunumuz var. İzlemeye hazır mısınız? Hadi başlayalım.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Of hay hak! Sevgi, umut, neşe, kahkaha her şey burada. Hayal ile gerçekler hazır, bir sürü göz. Başlıyor işte Hacivat Karagöz. Karagöz, hadi gel, herkes hazır, seni bekliyoruz.
Ben aşağı inmem. Hadi gidin bakayım kapının önünden. Kış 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 kış.
Yahu ben seni indirmesini bilirim. Yar bana bir eğlence.
Ne oluyor ya? Kapıya dilenci mi gelmiş?
Aman Karagöz'üm, mahallemizin gülü.
Ah, işte geldi mahallenin bülbülü.
Karagöz, sen bir neşesin insanlığa.
Ne dedin?
Sen bir neşesin dedim insanlığa.
Aa, bayılırım ben de suda pişmiş bal kabağına.
Karagöz, bekletme, gel çocuklar mutlu olsun.
Amanın kahvaltıda içecek hep süt olsun.
Yahu benim tatlı sözüm, hadi gel artık aşağıya.
Bak hala kapıda fokur diyor erişteli makarna.
Yar bana bir eğlence.
Ya yeter birader, bak gelirsen fena olacak ya.
Yar bana bir eğlence.
Bak geliyorum.
Yar bana.
Geliyorum.
Yar bana geliyor. Yar bana.
Geliyorum. Gel geldim geldim. Hoppa cup. Ah. Ne oldu ya? İşte çağırdın çağırdın. Ben de geldim.
Ama nasıl gelmek bu yahu öyle? Uçtun havalarda.
Evet evet biraz böyle uçarak geldim.
Gördük, resmen uçtun.
E çağırdın. Çağırır çağırmaz geldim.
Yo, gelmedin. Sen yine bizi beklettin.
Ah demek gelmedi Kemalettin.
Yahu laf karıştırma. Neden bizi beklettin?
Ha ben mi? Ya ben birazcık müzik dinliyordum.
Ah, müzik mi? Bayılırım ben müziğe, bayılırım.
Ah hemen kolonya alıp geliyorum o zaman.
O nereden çıktı ya?
Bayılırım dedin, kolonyayla hemen ayıltırım.
Hayır canım, yani müziği ben de severim demek istedim.
Ha sen de dinliyorsun demek.
Tabii, klasik müzik ben çok severim.
Ha ne müzik?
Klasik müzik ben çok severim.
Lastik müziği mi?
Yahu lastik olur mu be adam? Allah Allah, lastik olur mu?
E sen dedin lastik diye.
Ben klasik müzik diyorum, klasik.
Ha ya ben o dediğin neydi?
Klasik.
Klasik müzik hiç duymadım ya.
Olur mu? Mesela bak şimdi Rahmaninov var. Efendim Beethoven var. Efendim sonra Mozart.
Zart zurt ben anlamam, bana bak ha.
Öyle deme ya. Klasik müzik zekayı, motivasyonu arttırır.
Oo, o zaman ben de dinleyeyim. Neydi o zart?
Zart değil ya.
Zurt.
Ya zurt da değil, ne diyorsun Allah Allah.
Ya ne dedin az önce Allah, ben de onu diyorum ya. Zart zurt dedin ya.
Onu demedim ben, Mozart dedim, Mozart.
Heh, tamam anladım. Ben de şimdi bundan sonra her zaman onu dinleyeceğim. Mozart.
Aferin Karagöz, hemen öğreniyorsun.
Öğreniyorum değil mi? Hemen öğreniyorum. Bak dinleyeceğim ben de, tamam mı? Mozart'ı dinleyeceğim.
Dinle bakalım, beğeneceğine eminim.
Ya işte ben kafama göre müzik dinliyorum. Dinlerken de böyle yanında cıp cıs cıp cıs cıp cıs cıp cıs dans ediyorum ya.
Aa, dans demek.
Evet evet, bir yandan açıyorum müziği, bir yandan da böyle o içimden geldiği gibi evde dans ediyorum ya.
Aman iyi ediyorsun, iyi ediyorsun, çok güzel, çok güzel.
Ama evdekiler şikayet ediyorlar.
Ah, neden şikayet ediyorlarmış?
Ya ben biraz sesi açıyormuşum, e, rahatsız ediyormuşum yani. Sanki yüksek sesle geliyormuş müzik gibi ya.
Haklılar.
Ah, anlamıyorum. Müzik rahatsız eder mi hiç ya?
Eder tabii. Herkes seninle birlikte, senin dinlediğini dinlemek zorunda mı?
Ya sonra konu komşu da arada kapıya dayanıyor.
Eyvah!
Ya bu saatte bu ne gürültü böyle diye.
Eyvah, eyvah! Tabii insanların istirahat zamanlarında yüksek müzik sesi olur mu? Ayıp, ayıp Karagöz, olur mu?
Olmaz mı canım? Yani biraz eğlence çok mu ya?
Biz dağ başında yaşamıyoruz ki, toplu yaşadığımızı unutma.
Topla mı yaşıyoruz? Allah Allah, nasıl topla yaşıyoruz ya?
Yahu öyle değil. Yani etkinliklerimizi kimseyi rahatsız etmeyeceğimiz şekilde düzenlememiz gerekiyor.
Ya işte ben bir türlü bunu düzenleyemiyorum canım. Ne zaman isterse açıyorum müziği. Allah! Çıp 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 gelsin dans.
Ama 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 olmaz canım. Canın ne zaman istersen müziğin sesini kendine göre ayarla.
Olmuyor. O zaman da sanki böyle müzik içime girmiyor. Dans etme böyle gelmiyor içimden. Dans etme isteği gelmiyor. O yüzden de hissetmek için açıyorum. Cıp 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 son ses müziği. <laughs>
Olmaz. Sen böyle yaparsan senin kapıya daha çok dayanırlar.
E, ne yapacağız?
Toplu yaşam kurallarına uyacağız.
Tamam uyarım ama müziğimi de dinleyeyim.
Tamam, bak şöyle yapalım. Kulaklık diye bir şey var.
Oh, o ne ya? Kulaklık mı dedin?
Evet, alalım sana bir kulaklık. İstediğin zaman aç müziğini, istediğin gibi dinle.
Aa, hadi hemen gidelim kulaklık almaya. Arkadaşlar bugünlük oyunumuz burada son buldu. Bir kusurumuz olduysa bizi bağışlayın. Yani eskilerin deyimiyle her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Tibi bak bak. Bay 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 bay. <laughs> Özgür abi ne güzel oynattı ama.
Evet, çok eğlenceli.
Derya abla.
Derya abla.
Derya abla.
Efendim.
E, yeni arkadaşımızın adı Phoebe olsun mu Derya abla?
Olsun tabii. Çok güzel bir isim.
Yaşasın, yaşasın. <laughs>
O zaman size bir sürprizim var. Yepyeni bir arkadaş ve Phoebe. Oyun oynamaya hazır mısınız?
Hazırız, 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 hazırız.
Merhaba. Derya ablanızla birlikte kukla yapımının ikinci bölümünde bugün bir tırtıl tasarlayacağız. Hem de Phoebe'ye arkadaş olur diye düşündüm. Bunun için hiç masraf etmenize gerek yok. Evinizde bulunan yumurtaların kırılmaması için böyle karton kaplardan, bir makas, bir uhudan ve renkli boncuklardan faydalanabilirsiniz. Şimdi önce yumurta kabımızı alıyoruz ve şu oluklu yerlerinden makasla kesmeye başlıyoruz. Tırtıl kozasına girdikten sonra hangi hayvana dönüşüyor? Hangi hayvana? Böyle ağaçların yapraklarını kıtır kıtır yedikten sonra şişmanlıyor ve kendine koza örüyor. Sonra bahar geldiğinde rengarenk kozasının içinden çıkıp uçuyor. Evet, kelebek, bravo. Aferin, çok güzel. Bu şekilde boyuyoruz. Siz renkli kağıtlar yapıştırarak, evde bulduğunuz belki boncuklarla, düğmelerle süsleyebilirsiniz tırtılınızı. Geçen hafta kese kağıdından el kuklası yapmıştık. Bu hafta çubuklu kukla yapacağız. Ama ben mutfağımda çubuk olmadığı için su içmeye yarayan pipetleri kullanacağım. Bir sürü kukla türü var. Kukla oyunları oynamak çok, oyunlarını seyretmek de çok zevkli. Oynamak da zevkli. Evet, bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Mor renkle boyadım, maviyle boyadım, turuncuyla boyadım, kırmızıyla boyadım ve koyu pembeyle boyadım. Biraz da şöyle karıştırıp rengarenk, gökkuşağı gibi bir tırtıl. Evet.
Bazı yerlerini böyle bırakmak istedim. Şimdi tırtılımızın neyi eksik? Gözleri. Bakayım çanağımın içinde ne var? Aa, boncuk gözler. Hemen yapıştıralım birer tane. Evet. Biraz yapıştırıcı sürdüm. Ve gözlerini yapıştırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hii. bir, iki, üç, dört, beş. Pekala. Şimdi biraz kuruduktan sonra çubuklarını sabitleyeceğim. Bunun için tel zımba kullanacağım.
Derya abla, çok güzel oldu.
Efendim? Daha bitmedi. Durun, durun. Size sürprizim var. Aynı soruyu size de sorayım. Tırtıl yaprakları yedikten sonra, kozasını ördükten sonra hangi hayvana dönüşüyor?
File dönüşür, file.
Aa, fil mi?
Fil mi? Bir daha düşünün bakalım.
E, düşün.
Aa, düşünüyorum.
Böyle rengarenk kanatları olan, böyle uçan, çok güzel bir hayvana
Aa, e, e, düş. Vidi.
E, şey, Uğur böceği.
dönüşüyor.
Hayır Vidi.
Evet, Uğur böceği de uçuyor ama bir ipucu daha vereyim. Mesela, hmm, mesela özgürlüğün de simgesi aynı zamanda.
Aa, e, e, şey, e, neydi?
E, şey, e, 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 uçan at, uçan at.
E, e, bir, e, aa, uçan at, evet.
Uçan at mı? Aa,
E, e, düşün.
bir daha düşünün bakayım.
Düşünüyoruz, düşünüyoruz.
E, e, tibi tibi düşün.
Aa, e, düşünüyorum Vidi. Aa,
Bazılarının ömrü bir gün oluyor.
Tibi.
efendim Vidi.
Kulağıma söyle, kulağıma. Hı?
Hı, hı, tamam, kulağına söyleyeceğim şimdi. Kelebek.
Kelebek, kelebek.
Kelebek, kelebek, kelebek.
<laughs>
Aferin size. Bildiniz, doğru bildiniz. Bravo. Bir kelebek. Tel zımbam bittiği için uhu ile yapıştırıyorum. Bu şekilde oynatabilirsiniz. Siz de evinizde bulunan yumurtalarınızın kaplarını atmazsanız hem geri dönüşüm yapmış olursunuz hem de kendinize bir oyuncak icat etmiş olursunuz. Evet, gördüğünüz gibi beğendiniz mi yeni arkadaşınızı?
Çok güzel oldu, çok güzel, çok güzel.
Evet, çok güzel oldu.
Haftaya yepyeni bir arkadaşla tekrar yine burada olacağım. Görüşünceye kadar hoşça kalın.
Hoşça kal Derya abla.
Hoşçakalın. Tibi, tibi.
Efendim
Acaba bu hafta hangi hikayeyi okuyacaklar? Çok merak ediyorum.
Aa, aa, ben de, ben de çok merak ediyorum.
Hadi o zaman dinleyelim bakalım.
Hadi dinleyelim. Hikaye zamanı. Ha.
Küçük Orhan Veli ve Eski Ağaç. Hikaye Fatih Aktaş. Çizimler Akif Kaynar. Orhan her sabah kahvaltısını yaptıktan sonra babasıyla birlikte evlerinin çok yakınında bulunan okuluna giderdi. Yine bir sabah babasıyla beraber okula giderken evlerinin yakınındaki ağacı gördü ve panikle babasının elini bırakarak diğer kaldırıma koştu. Babası Orhan'a yaklaştı ve yolun karşısına geçerken dikkatli olması gerektiğini söyleyerek Orhan'ın saçlarını okşadı. Orhan, küçük parmaklarıyla evlerinin yanındaki yaşlı ağacı gösterip arkadaşlarının o ağaçtan korktuğunu ve ağacın her an canlanabileceğini düşündüklerini söyledi. Babası Orhan'ı okula kadar bıraktı. Kapıya geldiklerinde Orhan'a bahçedeki meyve ağaçlarını gösterdi. Ağaçların da canlı varlıklar olduğunu ve asla insanlara zarar vermediklerini söyledi. Orhan şaşkınlıkla okulun bahçesindeki küçük ağaçlara dokundu. Ağaçların kendi aralarında nasıl iletişim kurduklarını çok merak etmişti aslında. Ama hala fazla yaklaşmaktan korkuyordu. Okul dönüşü cesaretini toplayarak yaşlı ağacın yanından geçmeye çalıştı. Ama ağacın yapraklarının çıkardığı hışırtılardan korktu ve hızlıca eve koştu. Orhan ailesiyle beraber akşam yemeğini yedikten sonra onları öperek yatmak için odasına gitti. Uyumak istediyse de uyuyamadı. Yatağına düşen ağaç dallarının gölgesinden korkmuştu. Babasını çağırdı. Babası o sakinleşinceye kadar yanında bekledi. Odanın perdesini açıp Orhan'a ağaçları gösterdi ve yaşlı ağacın yarın kendisine bir sürpriz yapacağını söyledi. Sonra Orhan'ı öptü ve odadan ayrıldı. Orhan bütün gece yaşlı ağacın kendisine yapacağı sürprizi düşünerek uyudu. Tatil gününde babasıyla birlikte vakit geçirecek olması onu zaten mutlu etmişti. Sabah olup da penceresinden baktığında babasını yaşlı ağacın altında bir şeylerle uğraşırken gördü ve biraz çekinerek de olsa yanına gitti. Babası yaşlı ağacın güçlü dallarından da yardım alarak Orhan için bir salıncak yapmıştı. Orhan büyük bir sevinçle ilk kez salıncağa bindi. Babası sallanmasına yardım ederken Orhan hem yaşlı ağaca hem de babasına teşekkür etti. Artık yaşlı ağaçtan korkmuyor, onu ve diğer ağaçları çok seviyordu.
Hoşça kalın. Haftaya görüşürüz.
Sevgiler.
<laughs>